Unutmam lazım onu. Onu unutmam lazım. Unutmam lazım. Ya da bir başkasının kollarında uyuduğunu söylemeyin gözlerime. Onlar görmesin hiç böyle bir sahneyi. Bilmesinler. Düşürürken yaşları zirvesinden karanlığa bürünmesinler. Senin kayıp bir kent içindeki coşku dolu şarkıların, namelerin süslesin hep kulaklarımı. Kötü söz dinlemesin göz mimiklerim. Ulan unutmam lazım geçirdiğimiz anları. Kapında uyandığım sabahları. Evin deniz kıyısına yakın bir yerdeydi. Martılarla karşılardık güneşin eşsiz endamını. Sonra onlarla beraber üşürürdük pencereye. Bense başkasına verirken düşürdüğün sevgi parçacıklarını bilmezsin kaç akşam geldim yanına açık kalan pencerenden. İzlediğim sen uyuyorken daha bir masumdun, daha bir sevgi dolu. Kaç kişi üşürsün diye kaçırmadan üstünü örttüğümü. Kaç kere uyandırmadan masumca öptüğümü bilemezsin. Gerçi artık bilsen de bilmek istemezsin ki. Hem ne olacak ki bilsen? Yine eski fotoğraflara mı göz atacaksın? Beni sadece bir kağıt parçasıyla mı hatırlayacaksın? Resimlerimizde mutluyduk. Sen şimdi de mutlusun. Benimse unutmam lazım onu. Unutmam lazım işte, neden diye sorma. Hatırlasam ne olacak ki? O günlere geri mi döneceğiz? Yo, olmayacak. Sen hala başkasının kolunda, mutluluğun yolunda. Olan yine bana olacak. Unutmam lazım onu. Aynalara çizdiğimden beri seni görmüyorum kendimi. Gerçi artık burnumun ucunu dahi göremeyen bir herifim. Alt komşular şikayet etmiş. Çok gürültü yapıyormuşum. Camları yumrukladığımdan mıdır bilinmez. Dedim ki yalnız adamım ben. Pek gürültüm olmaz. Öylelikle vermişlerdi evi. Sonra geldikçe her gece hayalim biraz sesim çıktı tabii. Anlattım ona gerçekleri. Arada bir sinirinden bağırmışım. Kafam tabii iyice. Evden de attılar sonunda. Saç sakalım karışmış. Öyle diyor eş dost. Ne önemi var ki sen olmadıktan sonra. Ben senin hayatına karışamadım. Varsın saçım sakalım olsun. Adını yazdığım park köşelerinde sabahlarken, gündüz oynayan çocukların cıvıltısıyla uyandığım oluyor. Diyorum ki bunların arasında neden bizim çocuğumuz yok? Sonra kalkıp turluyorum sensiz bu şehrin sokaklarını.
Duymak istediğim buysa, evet ağlıyorum. Taktığımdan beri seni kafama. Kendimi bildim bileli yani. Ama, ama unutmam lazım onu. Evet, evet benim seni unutmam lazım. Gidiyorum ben papatya. Onu unutmam lazım. Bu mektubu da ona ver. Gidiyorum ben. Unutmam lazım onu. Onu unutmam lazım. Unutamazsın. Unutmam lazım onu. Onu unutmam lazım.